Ban kaldırma taleplerine bir bakalım ya. Şimdi Cant Osman 3 gün önce banlamışız. Ne yazmış? Bakın oğlum Google'a amına koyayım, porno dışında kullanalım. Bu adamın Twitch PP'si uçan boğa diye MTK'si ona çok benziyor. MTK tayfa bilir. Ben anlatmadım, biliyordum zaten o anlama geldin. Yaşın 10 falan değilse bilemem, anormal kılar. İlla İlla ki çevrendeki yaşları dayılardan babandan atandan duyman lazım diye düşünüyorum. Eski kavram. 33.1'i seçerdim. Biri içeride banladı, kanal sahibi bakarsan reis bir tane modum var, karı gibi alındı, banladı keyfine. Ne diyorsun Mustafa? Karı gibi alınmışsın. Ne yazmış ki? 3,1'i seçerdim. Bunu ne yazmış lan? Doğru demiş dayı. Ben anlamadım muhabbeti ya. Ben aratmadım, biliyordum zaten o anlama geldiğini. Yaşın 10 falan değilse bilmemen anormal kral. İlla ki çevrendeki yaşları dayılardan, babandan, atandan duyman lazım diye düşünüyorum. Eski kavram. Şu cümleyi anlamadım. Açmayalım o zaman. Reddet. Kanka hesabı çalmışlar. Çatır çutur oynuyorlar. TikTok'ta gördüm ben. Bir. Senin hesap ban yedi, haberin olsun. Burak niye banlamış bunu? Açar mısın bana mı yazmış? He, belki banlatan ibnelerdendir diye. Banlatan ibneler banımı açar mısın diye şey yapmaz ya. Kaldırım mühendisi. Abi seni 3 aydır izliyorum, sürekli gülüyorsun, hiç mutsuz görmedim adamsın ama hep atletle yayın açıyorsun, gelenek mi? <laughs> Banlamışım amını. Bunun neyinden ban yedim, açarsanız ananızı sikeyim yazmış. He, çocuk 3 aydır yazıyordu, yeni mi takip? Troll müydü neydi? Açarsanız ananızı sikeyim yazmış, hemen açalım. Serpil'e yavşamış bu da. Kral kellik başlamış, geçmiş olsun, PRP yaptır. 3-4 lira bir şey yayıncılar kazanıyor diyorlar, doğru değil mi? Gel film harbi ekleşelim. Sana da yaranılmıyor yazmış. Burak banlamış, sağ yazmış bu da ban kaldırmaya. As aga evladı yaz. Neyse, yazmayalım. Selam iyi yayınlar iyi geceler yazmış. Bu niye banlanmış lan? Ben niye banlandım? Bu ne lan? Geçen ay. Selam veren banlanıyor amına. <laughs> Allah Allah.
Özür dileyelim. Kızıl Ejder. <laughs> Salak. Abi takipçiler DM atak mı? Abi 1v1 atak mı? Diğer maça doğu girek mi? Abi diğer maça doğu girek mi? Doğu girek mi? Ne oldu abi seslenden tanımadın. TR gir abi sarar o yüzden lozluyorsun biliyor. Sen bilmiyorsun Furkan. Benle doğu gelir misin be yeter. Fitness önemli değil. Önemli olan teknik. Kesla. Poa çok komik. Poa X'te çok sıçtırdı. Ha ha Poa. En son bir şakaya güldüm sanırım. Çok göze battım. Lütfen açar mısın? Bana bir daha rahatsız vermem. He ben şey demiştim. Niye kimse gülmedi falan bir şey demiştim. Bu da böyle salakça bir şey yazmıştı. Banlamıştım sinirlenip salağa. Bunu ben kaldırmam. Banlarkenki duygularımı hatırlıyorum. Çocuk zaten siktir et amına. Derslerine çalışsın. Sens ne? Sens ne? Sens ne? He bu çocuk amına koyayım çocuk aylardır sens soruyor kanka, trollüyor piç kurusu. Bak bak mesajlara bak. Bak yüklüyorum. Ünlem penis ayıp oluyor. Ünlem klavye, ünlem sens, uçak kargo mert Gartic oynarken gelmiş. Ünlem sens, ünlem mouse. Sens gene sormuş aman daha da çıksak soruyor ya. Bakmıştım ben bunun mesajlarına. Ünlem sens yazalım şuraya belki görür. Çiçek, gül, papatya sulamak, çöp atmak, basket. Tamam da niye sinirleniyorsun ki? Komik mi sanıyor kendini bu? Ban kaldırma talebi. <laughs> Malın yazdığı açıklamaya bak. Birader ben güncelleme yapamıyorum. Oturumu kapat falan filan. Annen neden yok? Çözünürlüğün kaç? Kaç kiloydun? Sarkma oldu mu? Sarkma oldu mu? Nasıl toparladın? Nasıl toparladın? Sarkmaları nasıl toparladın? Kanka sarkmaları nasıl toparladın? Sarkmaları nasıl toparladın? Birader cevap versene. Sen kimsin? Ucube kesesini Kadir'e yazmış banlanmış. Adam bana küfür ediyor, o banlanmıyor. Ben ucube dedim diye beni banlıyorsunuz. Kadir de artık gelmiyor ki gelse banlayayım amına koyayım. Adam haklı aç. Hadi açalım. Fatih aç demesen açmayacaktım. Allah çarpsın. Bok gibi oynuyorsun paslanmışsın. 40 kişi izliyor hiç sohbet yok. Bot mu bastın? Uyuma refleksler gelmiş senin anla ki. E siktir yarrağıma bak. Dur yanlışlıkla açıyordum. Kaev dev. Beyter ne yapıyorsun? Son saniye çaktım Beyter olduğunu amına koyayım. Bengü'ye niye alıyorsun yazmış. Maçın başında bari herkes bana laf atıyor sana vuramadın diye kötü dedi millet bana sallıyor. Abi affet yaptık hata izliyoruz bayağıdır.
Önceki mesajlarına bakayım. Abi kulaklık ne? Meyne ne oldu Emir abi? Çok çocuk hep soru sormuş. İzleyici değil ki bu amına. Röportajcı amına koyayım. Kaldırma, siktir et ya. Ya kanka kötüsün, kolpa sıkma. Yani ne ilgisi var? Niye bu kadar gerginsin? Papatya tarla. Bak önce boş kanka falan konuşuyor benimle, sonra abi diyor orospu evladı, görüyor musun? Toksik velet piç kuruları işte. Abi niye öyle dedin, kırıldım şimdi. Abi yücelik 59 olmuşsun. Bahane bulma. Samsung pil ömrünü göstermiyor diye PC'lı düşmediğimi sanıyorsun abi. Abi sen Tim Cook'u görsen boğazlarsın herhalde. Yayına ne oldu? Abi zaten kötünü siktir et. Abi şaka yaptım sadece, niye bu kadar gerginsin? Anan gergin. Abinizi sikeyim. He amına koyayım, he benim. Benim aynen her şeye Baran diyor amına koyayım yazıp banlanmış. Kaldır kral yazmış. Emredersin amına. Üf, ne olmuş lan burada? Tanzu, rank yazmanın ne alakası var kardeşim, açıklar mısın? Tamam ben bir yıldır girmiyorum ondan değişmiş dedim. Ya Tanzu 15 yaşındasın, sus oğlum, sen salak mısın? Bayağıdır izlemiyorum, Beyter ne bitirdi diye yazdım. Gerizekaşı sorulmayacak bir soru olsa niye hazır cevaplara koysun? Kanka çocuk salak, ünlem rank yazdım diye bana mal diyor. İzlemiyorum bayağıdır, soramaz mıyım? E kes sesini sana neyse. Mustafa 600 sene zaman aşımı atmış. Ranklar sıfırlandı yani Tracker'da aradı yazdığını ben de görüyorum. Bak yücelik atmış, bir daha o 3 IQ ne birine yargıladığını görürsem seni bulur ananı götünden <laughs> sikerim. Bu aptal yüzünden bana atarsanız sizin de kafanızı sikeyim chat, üzgünüm, çok sinirlendim. <laughs> En son bir de özür diliyor amına. Açalım bana hadi. Grausola. Oha, hatırlıyorum lan ben bunu. Kahar birkaç yıldır yayıncısın, binlerce iyi klibim var, tutmuyor. Abi Bıtçın Sinco vs o adamla sana saldır bir ara yayına başladı. Ben de geleyim GS'liyim zaten. Başarılı olmayınca FETÖ'cü vs muhabbetleri dönüyor. Şampiyon olduk o sezonda. 10 yıldır tüm takımlar şike yapıyor kanka, tamamdır. Her son sikeyle kazanıyoruz. Anan aptal Serpil. He, hatırladım bu salağı. Şey yapıyordu bir de donate atıyordu, tamam. Güvenmeyin. Herkes mi olduk? Eklemiştim beni yalancı nasıl tanımayan Beyter, az mı konuştuk? Ha bu da troll amına koyayım. Şaka yapmıştım diyor yarram, siktir git. Oroni. Suçsuzdum, banımı açmayı unuttu. Ghostluyorsun amına koyayım, siktir git.
Serip amını deşirim sus yazmış. Yok ya elimi sürmüyorum zaten 5 aydır takmıyorum o yüzden utansın bakalım ne olur at ne yaparım ben yazmış. Twitter bebelerine söyle de salsınlar uğraşmayacağım. Ne? Twitter bebelerine söyle de salsınlar uğraşmayacağım. Kanka Serpil'in manita mafya yarrağı yedin. Selamünaleyküm abi rad oldun mu hiç? Adam zengin abi neden araştırsın? Soramaz mıyım amına koyayım? Sen niye bu kadar kudurdun? Asta astas kör blind soruş namın oğlu çimene dokun. Arkadaşlar ben muhabbetin ortasına katılmışım. Mal gibi konuştum açar mısınız bana? Hiç güven vermiyor PP amına koyayım. Bu çocuğun ani çıkışları koparıyor beni ya. Yarrağından si... Ne? Kanka evindeki soba hangi renk? Al bakayım. Soba mı kaldı fakir oraya yazmış. Asta asta demiş. Sen İdo mu? Sen Aydu yok mu diyorsun? Ay yerine I yazınca mı kaşındın? He paşam yazmış. Fatih sana sallamış bu. Bunu Burak banlamış. Fatih yazmış, Burak banlamış. Bana değil Zişan malına. He. Arkadaşım yok. Kanka sen çok toksik bir çara benziyorsun öyle misin realde de? Soru sordum sadece kral toksiksin demedim benziyorsun dedim. İkisi de aynı amına koyayım. La sordum zaten. Ne alakalı? Senin adın da Mehmet. İyisin kral devam böyle yazıp banlamışım. Çok toksiksin hala böyle düşünüyorum. E siktir git o zaman niye ban kaldırma talebi gönderiyorsun amına? Ya Rama bak. Abi sen olmasan gerçekten çok garip olurdu. Yüzünüzü güldürüyorsun o anlamda söyledim. Ay abi hiç eskortla sikiştin mi? Eskorta nereden geldik amına koyayım? <laughs> Salak ya. <laughs> Aptal ya. Onun banını açalım. Sinirli anama denk gelmiş direkt banlamışım çocuğu. <clears throat> Gece rüyama girecek kadında bir bok değişmemiş galiba. Sensin 60 tane mal. 500 mililitre suyla spora gelmiş. Siktir git tutan var mı? Insta kapalı oç yazmış. Mal piç daha bana sövme seni hoplatırım. Seni sizin gibi insanlara salla biz sana sallayınca banla kimsin sen yağlı piçe bak. Bana mı diyor la? Kim bana sallamış oğlum ne? Allah'ım gücenmesin ama ben böyle obez olmak istemiyorum. Ağır yaşamlar izlerken gelmiş. Sana istiyorsun diyen var mı kardeşim? Kelin gözüküyor arkana bakma. Utan diye dememiştim ki bu ne? 2017 YouTube hoş geldin. Şu su iki dilim ekmek. Gülüyor. Gece rüyama girecek. Kadında bir bok değişmemiş galiba. Sensin 60 tane mal.
Ne diyor ya? Hiç hatırlamadım muhabbeti ya. Insta kapalı o. Ha, ben bunun instasını istemiştim senin tipine falan bakayım diye. Bunu yazdı herhalde. Ama anlamadım muhabbeti. Şu chat'i okuyacak mısın? Eminim basayım. Chat'i oku. Evini basıp ense köküne şamara vuracağım. Saçlar uzamış. İyi hoş adam da chat'e bakmıyor. Yayıncılığın amacı ne sence? Okumuyorsun çünkü Beyter. TR'ye mi girdin Frankfurt falan mı? Kanka izletmenin yanında chat'e cevap vermesi de gerekir. Yani robot gibi durmanın bir manası yok. Tamam canım haklısın, iyi yayınlar. Banlamışım. Ne yazmışım, iyi yayınlar dedim. Beyter bipolar falan mı var? Neyin egosu bu MK yazmış, gene banlamışım. Şuna sinir olup banlamışım. Salak amına koyayım. Çete ne... Oyun oynuyorumdur yani. Çete ne zaman bakmıyorum ki ben. Ben çete bakıyorum diye oyunda ölüyorum amına koyayım. Yarrağıma bak hele. Abi şimdi Valo durumunu tam olarak anlatır mısın? Niye kasmıyorsun? Sıktığı için başka sorunlar mı var? Kopyala yapıştırız bir de yazmış. Sonra anlat diye oç yazmış. Yok oç. Lise terk oç. Blood kan yalayıcısı. 34. Abi bizim Reis Aslan maçı doğum. Abi bizim Reis Aslan maçı doğumu. Sadece Judge mı oynuyor adam? Beyter beyterleme. Ayım. Geçen kulak arkamdan bir şey yürüyormuş gibi hissettim. Ter akmış. Ney? Geçen kulak arkamdan bir şey yürüyormuş gibi hissettim. Ter akmış. Abi Peru'nun düşmüş böcekle fightlarken abi Peru'nun düşmüş böcekle fightlarken bir bak istersen. Ne kadar boş çarlar var amına. Kafanda kafan kadar kol 9. Mustafa anlamış bunu. Beyter e-spora geçmek isteyen birine ne önerirsin? E-spora başlamak isteyen birine ne önerirsin? Ne önerirsin? As tas tas as as tas. Ananı götten sikeyim yazıp banlamış. Özür dilerim, bir daha olmayacak asla. <laughs> Neye yazmış bunu la birden? Çocuğun bir de o günkü ilk iki mesajı direkt. Asla yazmasa daha güvenilir olur şu cümle amına koyayım. Vay arkadaş ya.